Takımın penaltısı Alex. Net. Herkes de biliyor, kendisi de biliyor. Atan da biliyor, bırakan da biliyor. Giresun'da da onu attırmadık. Ama elinden almış, atmak istemiş, o da vermiş. Maalesef bunlar oluyor. Penaltı kaç, kritik noktalarda penaltı kaçırma rekoru bizde galiba. Geçen sene Denizli'de Babel ilk penaltıyı atmış, ikinciyi atması gerekirken Emre gelip elinden aldı. Devreye üç sıfır gireceğimize. üç sıfır girsek İstanbul'a belki de şampiyon verdik avarajda. Mustafa kaçırdı. Değil mi geçen sene? İkinci penaltıyı ben yine ona attırdım. Onu kaybetmemek adına. Burada artık yazılmış, biliyor herkes Alex'in atacağını. Orada alıp elinden, o doğru bir şey değil. Takımın penaltısı da belli, önde duranı da belli, arkada duranı da belli. Ama orada eğer biz bir değişiklik istersek işaret ederiz. Nasıl Mustafa penaltı kaçırdığında ben oradan işaret edip Mustafa atacak dediysem, eğer bir değişiklik olursa yine buradan müdahale ederim. Zaten yazılmış, zaten söylenmiş. Alex'e topu almaya gitmiş zaten. Ama vermemiş. Ben atacağım diye. E penaltı olmadan Halil'in kaçırdığı penaltıdan daha da büyük pozisyon var. Olmayınca, e, penaltıyı da atamayınca, ki penaltıyı atsak belki de iki ikide kalmaz maç. Başka türlü olabilir. Yapacak bir şey yok. Penaltı dahil atamıyorsanız böyle pozisyonlarda o zaman kaybedeceksiniz. Valla bizdeki pozisyonda oynanırken oyun, yani kornerde gitmeden, kornerde değil, top oyunda iken Patrick'e şöyle bir yumruk var. Şey, şey Victor'a, Nelson'a. Oyun oynanırken, korner anında top durmuşken değil, oyun oynanırken. Mete Kalkavan herhalde o arada yandakiyle sohbet ediyordu, görememiş olabilir. Öbürlerine de ben pek fazla girmek istemiyorum. Her zamanki olağan işler işte. Tabii skoru koruyamamak sadece kaleci ve defansımızın üzerine düşen bir görev değil. Takım halinde skoru koruyamıyoruz. Yani topun kontrolünü ne zaman sağladıysak bizim için hiçbir sıkıntı yok. Ama bugün e, atmosferden mi etkilendiler? Özellikle ilk başlarda Morutan, Alex, e, Berkan, Çok top kaybettiler. Yani yedi topun altısını, beş topun dördünü topun. Biz topun bizde olmasını isteyen, olduğu zaman da iyi oynayan bir ekibiz. Bunu bizim en önemli özelliğimizi sahada yansıtamazsak tabii ki e, hücum yiyoruz. E, hücum üstüne hücum. Şimdi e, dayanmak da kolay değil. Beşiktaş'ın da ileride çok önemli oyuncuları var, yetenekli oyuncuları var. E, buna rağmen o hengameden çıkmışsınız, oyunu kontrol altına almışsınız on beş yirmi dakika sonra. Beşiktaş'ın ki bunu maçtan önce de söylemiştim. Pas yaptığınız zaman da çok e, bu pası kovalamayı da çok sevmeyen oyuncular var karşıda. Oynamayı sevdikleri için kovalamayı sevmezler. Ama e, yüksek pas hatasıyla, yüksek e, top kaybetme, basit top kaybetme e, yüzdesiyle oynarsanız tabii bu aleyhinize tecelli edecek. Yoksa e, şimdi mesela birinci gol, e, Victor kafayı vuruyor Nelson. Kerem kafasını uzatıyor, geri çekiyor. Uzatsa hem faul alacak hem top onda kalacak. Oradan devam ediyor sola. Alex çok iyi şekilde kovalıyor. Fakat ortaya müsaade ediyor. E, ortaya müsaade etmek, şuta müsaade etmek, pasa müsaade etmek demek kalenizde tehlike görmek, gol görmek demek. Çalışacağız. Orta sahamızda, hücumda o işler bitecek. Yapacak bir şey yok. Yani baktığın zaman da üç UEFA maçında gol yemeyen bir takımdan bahsediyoruz. Yani onun için antrenörlük, teknik direktörlük, işte futbol böyle karmaşık, zaman zaman cazip bir oyun, zaman zaman <laughs> basit bir oyun. Bunların hepsini bir araya getirdiğiniz zaman aklınızda çok fazla al- almıyor insanın aklı böyle şeyler. Bir mağlubiyette biz ne yapacağız? Şey mi değiş, bir şeyler mi değiştireceğiz? Yok öyle bir şey.
Yok, milli aradan önce de hocam belki felsefemize biraz değişiklik yapabiliriz, taktiğimize demiştiniz.
Olabilir, tabii ki olabilir. Yani e, felsefemizde bir değişiklik olmaz dedim.
Sistemsel olarak bir değişiklik olur.
Formasyonlu olabilir dedim. Olur ama yani bu kaybedince hemen oyuncu değişikliği, kaybedince veya e, bir taktik değişikliği, hayır ama e, esasında yani bu mağlubiyetlere baktığımız zaman olağanüstü haller geliyor bizim başımıza. Kötü gol yiyoruz, hatalı gol yiyoruz, ne bileyim işte e, penaltı atamıyoruz, bir metreden atamıyoruz, çizgiden vuramıyoruz. Bu bahaneleri de hiçbirine sığınmıyoruz sebeplere. Diyoruz ki daha çok çalışacağız, bunları bertaraf edeceğiz.